Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Skyblock'un ee, üçüncü bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar video dışında ne yaptım size göstereyim. Arkadaşlar böyle burayı biraz büyüttüm. Sonra burayı böyle güzel yaptım arkadaşlar. Sonra biraz e, arkadaşlar sorsa da göster. Arkadaşlar süper sandıktan e, bir tane altın kazma, bir tane de elmas çıkardım. Ve arkadaşlar bugün bizim yanımıza Seli gelecek.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Skyblock oynuyoruz ama bu sefer kimin haritasındayız? Noli. Noli on beş kırk beş ne yapıyorsun arkadaşım?
Sen.
Ben iyiyim. Yanlışlıkla vurdum, pardon. Video çekerken böyle yapıyorum. Şimdi ben alanı genişletmeye başlıyorum o zaman.
Evet, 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 hemen başla. Ben de şöyle bir şeyler yapıyorum. Bir, bir tane şuraya blok koydum. Dünya dışına düştü. Noob. Arkadaşlar zaten bu seri başlamadan önce de birilerinin daha sunucumuza geleceğini söylemiştim. İlk bölümde söylemiştim hatırlarsam. Doğru hatırlarsam.
Arkadaşlar şöyle blokları, Umut blokları alıyor. Sally, Sally, ay Noli, Noli, neredesin? Noli, blokları aldım.
Vurma!
Aldım blokları Noli.
Evet. Video dışında bayağı geliştik arkadaşlar yani. Video dışı işimize yani yaradı. Şu an hiç gidip kazma alıp da gelesim yok. Şöyle yaptık. Şöyle şöyle yaptık. Şöyle şöyle bastık. Evet. Şuraya bir tane ağır yapacağım arkadaşlar. Sonra çiftliği başka bir yere, belki çiftliği şuraya kadar büyüteceğim. Bir şeyler yapacağız bu bölümde yani. Biraz. Zaten bizim hiç kolay bölümümüz olmadı olmayacaktı anlarsınız.
Arkadaşlar bu videoya gelmez ama kırk like gelirse Noli'nin gerçek adını söyleyeceğim.
Aa arkadaşlar bir de altın elma.
Ama kırk like gelirse, bu da imkansız olduğu için Söylemem. Eğer kırk like gelirse Nuri.
Arkadaşlar otuz beş like gelirse de ben de Selin'in gerçek adını söyleyeceğim.
Onlar zaten benim adımı biliyorlar.
Neden? Evet arkadaşlar, ikimize de e, otuz beş like gelirse
Ee, benim yani Selin'in ee, göz rengini ve şeyin Noli'nin de adını
göz rengini hiç kimse merak etmiyor.
söylemem. <laughs> Biliyorlar.
Yakıt arkadaşlar, bir de ikide birimiz vardı. Biraz parladı da burası. Yani yani anlarsınız. Anlarsınız.
Kanka kendime bir tane şunları alıyorum. Ee, taş kazmam var mı? Taş.
Taş kazmam var da elimde, kendine yapabilirsin ama. Altın kazmayı özel günlerde kullanacağım, anlarsın. O arkadaşlar demir geldi arkadaşlar. Kazıyoruz demirimizi arkadaşlar. Bakır geldi arkadaşlar. Bir daha bakır geldi arkadaşlar. Bir daha taş, kum, taş, bakır. Kum, taş, taş. Arkadaşlar zombi geldi arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Velet zombi gel lan buraya. Gel lan buraya. Niye sen geldin lan? Bak kazmamı kırdım senin üstünde lan. Lan bak kazmamı kırdım. Heh, sinirlenince böyle oluyor arkadaşlar. Lütfen beni sinirlendirmeyin. Yoksa kötü yola yani yola şey olmak zorunda kalırsınız. Yani
Bu eğer isim adı falan geldi. At falan geldi. Çok iyi.
at.
Ne?
Ver onu bana neyse. Sen şimdi bak on taraf. Çok önemli. Çok önemli, çok önemli, çok önemli. Dönüyorlar ama.
Kanka kendime özel sandık yapayım mı? Benim sandığım.
Ya niye?
Kanka benim de sandığım olsun.
<laughs>
Envanterimi oraya koyayım.
Ama bana geri vereceksin he. Bir tane supa lazım bize arkadaşlar. Arkadaş uler. Beni seviyorsanız beni seviyor. Umut çok seviyor.
Umut'u hiç sevmiyoruz diyor. Ay Noli'yi hiç sevmiyoruz diyor.
Arkadaşlar gerçek adımı söylüyor beni. Hayır gerçek adım değil de. Bana mahallede bu ismi derler.
Arkadaşlar.
Yani arkadaşlar.
Bak. Bu arkadaşımızın adı U ile başlıyor. Bak onu söylüyorum.
Ya arkadaşlar adım Ugur Postalar.
Ee, tamam mı? Hayır. Hayır sakın hayır. Tamam, biz de bunun adını Umut koyduk. Mahallede biz buna full Umut diyoruz.
Ey ben Noli, Umut, yani mahallede derken mahalle değil yani. Ben ben Ank
Aynı mahalledeyiz. Kapış.
ben Ankara'da <laughs> yaşıyorum, o Çanakkale'de. Aynı mahallede değil kesinlikle. Ama birbirimizi tanıyoruz. O yüzden sorun yok.
Evet evet evet. Aa, tavuk. Bak biz burada hayvanları severiz. Arkadaşlar bir de size kötü bir haberim var arkadaşlar. Arkadaşlar bizim devemiz öldü. Nasıl öldü bilmiyorum ama öldü.
Aga be.
Onu öldüreni bulacağım lan. İntihar mı etti lan acaba?
Ben öldürdüm. Şaka şaka.
Ha hayır. Oh, deve. Deve geldi. Deve.
Lan, lan bir tane de adam geldi.
<laughs>
O benim, o benim, o benim.
Arkadaşlar devemiz geri geldi. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bir taş attım pencereye. O dedi.
Kanka bu benim, bu benim, bu benim.
Hayır öldürme.
O benim, benim diyorum, gösteriyorum.
Gel, gel bebeğim. Ah, seni çok seviyorum.
Bana vermedi. Şerefsiz.
Otur koç.
Namussuz.
Ayıp. Arkadaşlar bu ayıyı atalım. Attım onu arkadaşlar. İn lan devemden.
Lan sevdi beni.
Beni de sevdi.
Lan. Aa, bu ikimizin devesi olur mu? Ben çıkayım.
Evet bu sen evet doğru. Neyse gel deveyi rahat bırak, biz çalışacağız burada.
<laughs> Biz köpek gibi çalışıyoruz. Sen kaz bunu, benim taş kazmam.
Al sana bir tane taş atıyorum.
Adam be.
Niye gelmedi o? Gel. Al şunu al. Lan bak bundan nefret ediyorum. Gel dibime gir.
Attığını söyle.
Attım.
Tamam. Heh geldi.
Aa. Arkadaşlar gördünüz mü deliği? Onu nasıl becerdin maymun kardeşim? Aa geri geldi. Aa, arkadaşlar sandık çıktı. Arkadaş. Oo arkadaşlar arkadaşlar güzel şeyler çıktı. Berat sen şunu al.
<laughs> Tamam ben şimdi.
Arkadaşlar sence ben bu kemiğe neden sevinmiş olabilirim? Bir sorun neden deyin. Noli abi neden sevindin abicim? Abim güzel abim.
Ya oğlum sus sandığa bakın.
Neyse arkadaşlar ne
Oy Umut. Koyuyorum şunu sonra hatta ben şöyle.
Neyse arkadaşlar bunun için sevindim yani arkadaşlar ben boşuna sevinmem.
Evet, burası lazım olunca kullanırız. Ha, demir. Demiri bana veriyor ne?
Tamam.
Neyse sen topladıklarını bize ver de.
Umut elmas!
Yemin et ver.
Vallahi billahi elmas. Al.
Aa, altın kazmayla kıracağız bunu. Altın çık. Altın kazmam nerede benim? Ver. Ya ver altın kazmamı.
Bekle kırıyorum. Kanka gelmedi.
Ya!
Kanka altın kazmayla kırdı. Mal altın kazmayla altın kırınca da gelmiyor ya. O beynini Umut. Beynin var mı senin?
Evet arkadaşlar, gerçek adım bu.
Evet Umut'tu. Benim de Berat arkadaşlar.
Ondan benzemiyor ama benimki benziyor. Yani arkadaşlar. Yani
Lan Umut.
yar neyse.
E tamam bir şey yapma.
Arkadaşlar geçen gittim yarra bandı almaya da.
Ben çok şanslı değil miyim oğlum? Elmas topladım.
Ben mal sen. Ben gelmişim geçmiş mesela.
Umut iskelet.
Wow! Sen koyunlara zarar veremezsin. Koyunlar burada özgür. Koyunlar burada özgür. Koyunlar burada özgür. Öldürdüm onu arkadaşlar.
Ben olmasaydım.
Lan örümcek. Vahşi hayvanlar burada yaşayamaz. Sana vahşi hayvanlar burada yaşayamaz dedim. Çık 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 çık. Ah, ne de güzel bir gün.
Umut. Patates çıktı.
Domates, biber, patlıcan.
Kanka sende lav var mı? Lav var mı? Lav varsa çok lazım.
Arkadaşlar, benim kanalıma abone olup like atmıyorsunuz, ondan öleceğim.
Umut bak bir şey yapıyorum. Kızma. Şu an benim kaydımdan izlersin bunu. Yaptım.
Bak.
Kanka, kanka yok lan öyle bir şey değil.
Ne yaptın? Ne yaptın bak?
Kanka ya ay, vallahi billahi onlara bir şey yapmadım.
Elmaslarımı, altınlarımı sikerim sikerim. Bir olduğun
Başka bir şey yap. Hayır lan.
topraklarıma bir şey mi yaptın?
Hayır salak.
Sikerim, ne yaptın söyle. Söyle.
Tavuğu aşağı attım. Tavuğu aşağı attım.
Ağzına sıçtım yarra.
Arkadaşlar bu çok küfürbaz. Her videoda küfür ediyor. Ayıp diyorum. İmanlı ol diyorum. Hayır diyor.
Ben senin imanına başlayacağım şimdi.
Bakın arkadaşlar hala küfür ediyor. Ayıp be. <laughs> Kanka.
Hayvanlar burada özgür dedim. Hayvanlar burada özgür. Hayvanlar burada özgür.
Kanka olay şu bak. Biz hayvanla beraber intihar ettik.
Ne? <laughs> Vurma.
İntihar.
Bamlayacağım arkadaşlar ben bunu. Bamlamayı mı istiyorsanız abone olup like atın. Zaten bamlayacağım.
Bek. Bekle lan, geliyorum ben oraya.
Bak oğlum bak kaşınma.
Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi buna ne yapayım? Dünya sunucusu sunucumuzdan banlanıyor sekiz bin like.
Aa yine mi öldün lan?
Ya oğlum bu deveyi al buradan. Vuruyorum bir tane bak çıksın diye.
Lan!
Öldürmedim, vurdum.
Korkutma oğlum bak o deveyi. Korkutma oğlum o deveyi. Korkutma o deveyi. Korkutma o deveyi. Devemi niye öldürdün? Bir dakika dur bak.
Salak öldürmedim değil mi?
Deveme niye vurdun? Deveme niye vurdun? Deveme niye vurdun?
<laughs> Yine öldü ya salak ya.
Bak. Deveme vurma bak. Tavuğumu öldürdün.
Ya sen deveye bir kere vurdum çünkü buradan çıksın diye.
Seni haritadan banlarım. Şu ağaçları kır lan bakayım.
Ya. Aha ikinci biyoma geçtim. Dark biyom.
Dark ne?
Dark biyom level iki.
O ne?
Boş ver.
Ay ağzımdan öpüyor terbiyesiz.
<laughs>
Bak oruç oruç. Oruç oruç.
Elmas, Umut, elmas, elmas. Elmas çıkarayım ya.
Demirle kazacağız bunu. Bir dakika demir kazma yapıp geliyorum.
Bekle. Demirleri alıyorum.
Demir, demir.
Yapayım şöyle.
Lan buradaki demirler nerede? Bir tane bende var. Bakırımız da var.
Kazdım. Tamam aldım.
Aldın mı?
Aynen aldım. Lapis.
Koy oraya, koy oraya, koy oraya. Tamam demiri kullanma artık. Demir önemli şeyler için. Koydun mu demiri?
Aynen.
Bir şey yaptıysa seni harbi döverim.
Ya salak koydum.
İki elmasımız oldu arkadaşlar.
İlk yayınımı izliyor.
İki elmas zengine zengin lan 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 lan.
Ya oğlum ben aslında sana üç tane elmas çıkardım lan.
Elma elmas.
Ay iki tane çıkardım, bir tanesini alamadım. <gasps> Ama Creeper çıktı. Her şeyi öldürdü.
Yorban.
Umut kanka dışarı gel.
Aynen aynen iyi.
Dışarı gel. Kanka dışarı gel. Her şeyi patlattı Creeper. Her şeyi patlattı.
Bari samanları falan topla. Topla onları boş sandığa koy. Önemsiz sandığa. Yaparız arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben bir tık sinirlendim.
Boş sandık var.
Bahçeyi sonra yapacağım arkadaşlar ben.
Değilmiş ha.
İlk bu şuraları yıkacağım arkadaşlar ben. Bir şurayı taş yapalım.
Ben o tek mi on? Arkadaşlar bayağı sinirlendirdi bu şey beni. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ronaldo'yu seviyorsanız yedi, Messi'yi seviyorsanız on yazın.
Lan oğlum şey ne bayağı büyük.
Neden böyle bir şey diyorum arkadaşlar, onu da bilmiyorum yani. Saçma bir nedeni vardır illaki. Versene o taşı. <gasps>
Hı?
Özürlü.
Yine öldüm. <laughs> Umut yarım saat çekecek lan videoyu sarıyor.
on altı dakika olmuş arkadaşlar. yirmi dakikada kapatacağız. Son üç dört dakika.
Ya kanka çek şu deveni. Lanet deve.
Deveye vurma kankim bak.
<laughs> Lanet deve.
Bak deveye vurma. O demiri sandığa koydum mu önemli şeyler arasındaki?
Evet.
Şu taşı da kırsana. Bak şuradakileri de kal. Boş eşyaları sevmiyorum ben. Haritam temiz gözüksün istiyorum. Arkadaşlar bunun tek blok sunucusu var serinin. Arkadaşlar rezalet, tek kelimeyle. Rezalet arkadaşlar. Çirkin, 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 bu kadar. Yani başka bir şey demiyorum arkadaşlar. O kadar pis ki. Neyse ya. Ne çıktı?
Ne çıktı? İki etiketi falan. Bir
Aa, deveyi etiketi koyalım.
<laughs> Hayır.
Aa, ama demirimiz.
Örs lazım. Bir de altın çıktı. Al altın sana.
Neyse altınımız oldu bir tane ne? Gel lan bak. Bir dakika dur yerinde. Aç mı arkadaşlar? Aç diyor. Aa, eğer bağlayabiliyormuşuz arkadaşlar buna. Ben de biliyorum, niye öyle dedim şimdi, yalan at.
Tamam o benim demem olsun.
Hayır.
Niye?
Yok.
Tamam e. Umut!
Arkadaşlar
Creeper! Creeper çıktı ya.
iki oldu lan.
Creeper ya. Creeper.
Ben böyle şans.
Kanka bak bir tane at bulalım.
Arkadaşlar tavuğumuz öldü bakın.
<laughs> Umut. Kanka bir tane at bulalım benim olsun. Ben at istiyorum.
Ya aga ben mi ben mi diyorum oyuna? Oyun bir tane at bulur musun? Hadi abi.
Ha? Bu
Tamam.
yemin et.
Yeni ye, yemin.
Tamam.
Ya.
Arkadaşlar atım olacak. Çok seviyorum atı.
Arkadaşım.
Siz seviyorsanız yüz elli beş like. Şaka şaka.
Sevmiyorsanız da şu... Aa kurbağa. Bu seni olsun, bu seni olabilir.
Tamam.
Ama at çıkarsa...
Kanka camdan aşağı attım yalnız.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi bir eşyaları toparlamaya geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz her video sonunda eşyalarımı düzenlerim. Seri gel buraya koçum. Ya yine bunlar ya.
Ne çıktı?
Seri eşyaları bir düzenle de gidelim koçum.
İsim etiketi falan. Al şunu.
Boş eşyaları boş yerlere. Dolayısıyla yerini biliyorsun herhalde. Yapacağız.
Tamam, boş eşyalar için bir sandık yap.
Ya da boş eşyalar için sandık vardı içeride.
Ya boş ver, bir tane daha olsun.
Evet hadi bir tane daha olsun. Kırmayalım seni.
Önemli.
Lan kömürü niye koyuyorsun?
Al onu sen.
on üç tane kömürü koymuş önemsiz.
Önemsiz kanka, ben zenginim, sen bilmiyorsun.
Şu an üstümde hiçbir eşya yok. Eve gel kardeşim. Bayağı sandığımız var arkadaşlar ya. Bu sandıkların bir tanesini kendim yaptım. Bir tanesi tek.
Ne oldu?
Neyse.
Salak fırın yaptım.
Evde var ya. Hadi gel videoyu kapatalım gel.
Hayır be, on dakika oldu.
Hayır.
Gel gel gel, P V P atalım gel.
Hayır hayır.
Hadi be, gel gel gel.
Kılıcım falan var mı? Yok.
Hiçbir şey için, hiçbir şey, hadi hadi.
Arkadaşlar son olarak bir P V P atıyoruz.
Hayır be, on dakikadan sonra yarım saat yaparız diyor.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar kim alırsa.
Kılıç mı kullanıyorsun lan? Kılıç mı kullanıyorsun lan?
Yo. Salak bak yeni.
Aynen aynen sen kılıç kullanıyorsun değil mi? Hilebazları da sen.
<laughs>
Neyse kapanış yapalım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Hayır yok, hayır, gelme gelme gelme, biraz sonra.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Arka arkadaşlar.
Süper sandık çıktı. Eğer kanka Eyaz çıktı, Eyaz çıktı.
Ne? Aa, demir çıktı. Neyse arkadaşlar şimdi bitiririz.
Umut, Eyaz'ı deveye bağladım. Artık devem var. İkimizin yani.
Neyse heh, şimdi kapanış yapabiliriz.
Umut sana bir şey göstereyim mi? Bak bana.
Aga bir ben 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 ya ne yaptın?
Video bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu bir döveyim. Hadi abone olup like atmayı unutmayın.